Bu sene 22.sini düzenleyeceğimiz Altın Safran Belgesel Film Festivali'nin tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Festivaller kültür turizminin yapıldığı kentlerde özellikle önem arz eden etkinlikler. Hepiniz biliyorsunuz. Ancak geçen sene pandemi dolayısıyla festivalimizi çok kısıtlı imkanlarla, kısıtlı katılımla yapmak zorunda kalmıştık. Biz bu sene çok yoğun bir çaba sarf ederek ekibimle güzel bir program hazırladık. Geçen senenin o zayıf kalan, kalmak zorunda kalan festival içeriğini bu sene acısını çıkarırcasına diyeyim, çok dolu dolu her güne çok güzel etkinlikler koyarak, herkesin de ilgisini çekebilecek çeşitli etkinlikler koyarak programladık. Festivalimiz her zamanki gibi kortej yürüyüşü, çelenk sunumu ve açılışla başlayacak. Her gün bir konser, folklor gösterileri, söyleşiler, sergiler mutlaka var. Özellikle de çarşı bölgesini de hareketlendirmek, işte turizme de bir katkı sağlayabilmesi adına çarşı bölgesinde de bir takım etkinlikler düzenledik. Etkinlikler içinde ilk gün özellikle sergide benim çok önemsediğim, çok yakın zamanda da maalesef pandemi, korona dolayısıyla kaybettiğimiz Hüseyin Karataş anısına yapılan bir sergi var. Onu çok önemsiyorum, özellikle belirtmek istiyorum. İlk gün TRT sanatçısı İsmail Özkan ve onun yanında Mine Gelişli'nin sanat müziği konseri var. İkinci gün yine Ekin Uzunlar'ın konseri var. Ben de merakla bekliyorum. Çok iyi performansı varmış çünkü. Ve üçüncü günde hepimizin çok sevdiği ve çok olumlu dönüşler aldığımız Şevval Sam'ın konseri var. Onun yanı sıra da sergiler, söyleşiler, DJ performanslar ve folklor gösterilerinde hem yerel hem de dışarıdan folklor gösterileri yapacak ekipler gelecekler. Nilüfer Belediyesi'ne buradan teşekkür ediyorum ekibini gönderdiği için. Foto safarimiz var, doğa yürüyüşleri var ve bunlarla birlikte dolu dolu 3 gün geçireceğiz. Şimdi bu 3 günün öncesinde de biz festivale hazırlık olarak belirtmek istediğim ve çok da beğenilen 9 günlük bir açık hava sinema gösterimiz oldu bizim. Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nin bahçesinde. Seyrettiniz mi bilmiyorum ama gerçekten çok büyük ilgi gördü ve bu ilginin neticesinde biz seneye inşallah bunu çok daha uzun bir sürece, özellikle de yazın başlangıcından başlayarak uzun bir sürece yaymayı planlıyoruz. Bu bizim festivale giriş programımızdı. 9 günlük. Her akşam hem bir belgesel hem de bir önceden yayınlanmış ya da vizyonda olan filmleri gösterdik. Vatandaşlarımıza işte minderini al gel dedik. Minderini kapan geldi ve orada biz onlara ücretsiz çay, mısır, gazoz ikramında bulunduk. Çok keyifli. Hem pandemiden sonra tabii insanların bu tür etkinliklere açlığı da var. Moral oldu halkımıza. Onu da ayrıca belirtmek istiyorum. Ve konuşmamı da bu festivalin yoğun programında bizlere katkı sağlayan Festival komitesine, müdürlüğümüzde çalışan tüm personelimize, bunun tanıtımını yapan sizlere de teşekkür ederek tamamlamak istiyorum. 88 ülkeden katılım oldu bu sene belgesel dalında. Şimdi belgesel ve fotoğraf yarışması dalında 580 fotoğraf, 972 tane de belgesel dalında da yarışmacı var, katılımcılar var. Onların ödül töreni de son gün yapılacak.
Mansur Yavaş gelecek mi başkanım?
Mansur Yavaş gelmeyi çok istediğini söyledi. İnşallah programı el verirse katılmaya çalışacak. Evet. Bu arada Safranbolu'nun tanıtımı ile ilgili festivalin önemi çok büyük elbette ama onun dışında da biz bu sene çok çeşitli projeler oluşturduk. Özellikle de Avrupalı turisti, biraz daha alım gücü yüksek nitelikli turistin gelmesi için temaslarda bulunduk. Göreceksiniz seneye Mart'tan itibaren Fransızlar, Kanadalılar da şehrimizde turist olarak etkinlikler yapacaklar. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum, mutlaka izlemişsinizdir basında, kongre turizmi de başladı Safranbolu'da. Bunun ilk şeyi dermatologlarındı. Dermatologların kongresi yapıldı ve çok iyi geri dönüşler aldık. 450 tane doktor, 450 doktor kentimizdeki farklı farklı yerlerdeki konaklarda konakladılar, alışveriş yaptılar. İşte programlarını tamamladıkları o 3 günlük süreçte kentimize oldukça büyük katkı sağladılar. Biz bunun devamını da sağlamak için birçok odayla iletişime geçtik. Programlarını burada, kongrelerini buralarda yapmaları için. İnşallah o açıdan da, kongre turizmi açısından da Safranbolu turizmden hak ettiği payı alacak bundan sonra.